Vidi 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 vidi. Yukarı, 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 daha yukarı.
Aşağı.
Hadi gelin konuşuyormuş gibi yapın, korksunlar.
Hadi bir şeyler söyleyin.
Ay! Hocam çak. <laughs> Yallah. He, ben Bursa'yım. Ben de İzmir. Azıcık oynayın ya. Top gelmiyor. Ya bırak. Defol.
Aa!
Aa! Uva. Hizmet yok. Çay yok. Baba. Yeter yani. He, he.
Aynen.
Çok istedim, bu bizde yok.
Hı hı. Sizde ne var ki zaten? Oynadın mı?
Yok, oynamadım.
Hayır, oynamadım.
Aa, bil, bil. Havuç, tuvalet, ee, hapşırık tozu marketten alınacaklar. Gol! Ayten gel. Ah. Bir yemek yapmışım, şapur şupur yiyeceksin. Beş kaşıkta bitecek tabak. Fena bir şey oldu. Hadi. Hafif soğan sarımsaklısı çok iyi.
Aa!
Acı, acılısı da çok iyi. Teyze, hey! Bana teyze diyor ya. Ne içiyorsun? Çay.
Ağzının tadını biliyorum.
<laughs> Gol at biraz. Atıyorum zaten. Aa, çok bebe.
Sayılmaz, dışarıda.
Kes lan! Anne! Çarpacağım. Ya, ya bak çarptım işte.
Düştüm.
Turşum benim be.
Lahana turşu.
Soğuk bir şeyler alabilir miyim?
Soda?
Evet.
Hı hı. Ne yapıyorsun akşam?
Kaçta?
Eve gidince. <laughs>
Yapma ya. Yes ya. Top mu çarptı? Kafa yapmış.
<laughs>
Sen nasıl hakemsin ya?
Kim? Ben mi? Oyunu bozan.
Bebe gibisin aynı.
Bebe mi sensin?
Sayı var var. Ebrar, ben tutuyorum sen vuruyorsun, şimdi yapma.
Boş yapma. Eti küp küp kesip yağ atacaksın.
Aynen. Ya da hafif olur.